en büyük putların çoğu bırakılmayan alışkanlıklardır. Yani bırakamadığımız alışkanlıklarımız bize put mu oluyor? Evet yani bunu bir örneğini hemen peygamberimizin hayatında işte peygamberimizi inkar eden dostlarından, arkadaşlarından gördük. Yani arkadaşlar kazı peygamberimiz yıllarca bir toplumun içindeydi. Oradaki birçok kimse arkadaşıydı, dostuydu. Peygamberimiz hakkı getirmesine rağmen, mantıklı bir şekilde bunları açıklamasına rağmen niye onu inkar ettiler? Aslında bırakamadıkları alışkanlıklardı. Tarih boyunca işte belli putlara yaptıkları adaklar vardı, şeyler vardı. Bunlar onların o kadar e, yıllarca uygulanmış, kendileri dedeleri uygulamış ki bir yerde adam kanına, derisine sinmişti alışkanlık olarak. O putlarla kurdukları ilişkiler. Yani buradan oraya baktığımızda bir puta tapmak çok saçma bir şey olduğunu anlıyoruz. Hı hı. Niye bu saçma bir şey için yani dini reddettiler ki diyoruz yani yani bir yerde insanların bir kısmı anlamakta zorluk çekiyor. Fakat şunu düşünelim onlar bir alışkanlıktı. Ne diyorlardı işte bunu bizim dedemiz de dedemimizin dedesi de yapıyordu. Evet kendileri uzun yıllar mesela bir kısmı tabii yaşı da olanlar uzun yıllar hı hı. işte onları yapmış bir şekildeydi İslam'la karşılaştığında. İnsan işte uzun yıllar yaptığı alışkanlığı bırakması çok çok saçma bir şey, çok yanlış bir şey olsa bile zor oluyor. Onun adeta putu oluyor. Ee, ve birçok kimse işte Allah'ın varlığını reddetmesine o tarz bir putta sebebiyet verdi. Niye? Alışkanlığını bırakmak istemedi. Hayat tarzını değiştirmek istemedi. Yani insanların birçoğu değişime kapalı oluyorlar. Oysa din... ...gerekli yerde değişilmesi gerektiğini söylüyor. Diyelim ki siz bir harama giriyorsanız... ...herhangi bir haramı yapıyorsanız düzenli olarak... ...o sizin bir alışkanlığınız olsa... ...Allah emrediyorsa onu bırakacaksınız. Evet. Allah emrediyorsa... ...sizin diyelim oruç tutma diye bir alışkanlığınız yoksa... ...oruç tutmak sizin alışkanlığınız... ...hayat tarzınız olacak. Evet. Yani eski alışkanlığınız sizin diyelim... ...her sabah kahvaltı yapmak şöyleyse ki... ...hepimizin... ...11 evet, ay boyunca doğru. alışkanlığı, buna benzer şeyler ama... ...bazen hem 12 ay boyunca alışkanlığı bol, hiç oruç tutmamak alışkanlığıysa... E, ...Ramazan için o alışkanlığını değiştireceksin. Orucu hayatına sokacaksın. Namaz kılmamak olabilir senin tarzın. Evet. Ona geçeceksin. Yani Birçok kimse... ...alıştığı hayat düzeni, alışkanlıklarını bırakmamak için... ...Allah'ın emirlerini görmezden geliyor karşı çıkıyor. Yani bu yüzden... E, yani evet. putların önemli bir kısmı bırakılamayan alışkanlıklardır diyebiliriz.